Bayburt Soğanlı Dumlu Köyü. Soğanlı Dağları için.
Sevgili izleyenlerim, burası Dumlu Köyü. Bayburt iline bağlı Dumlu Köyü. Şu an duman basmış durumda köyü. Zaman zaman çoğalıp ne yapıyor? Azalıyor. Ve köylerimiz içerisinde tamamen yaylaya benzeyen köyümüzdür burası. Açık havada göstermek isterdim ama belki çekilebilir duman, biraz zor olsa da. Ama e, bu hali de çok güzel. Neme lazım? Fevkalade. Şu an burada on dört derece sıcaklık var. Şöyle ağır ağır ileri doğru gidelim. Gel bakalım. Ağır ağır ileri doğru gidelim. Şimdi burada sobalar yanıyor. Ee, tüten bacayın kapısını çalacağız kardeş. Tüten bacaya misafir olacağız. Ona göre gidiyoruz. Ama öncelikle bir köyün yayla evlerini bir gezelim. Efendim, e, burası e, camisi köyün. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılmış ama buranın eski camisi ahşaptan çok güzel bir camisi varmış. Ben göremedim, çekemedim. Tabii onu çekmek isterdim. Evet. Buradan nereye gidiyoruz? Çaykara'ya gidiyoruz buradan. Derebaşı virajlarının karşısından geçer o yol. Köylerimiz içerisinde en istisna güzel köyümüz burasıdır. Bozulmamış şeyi. Şu an duman ıslatıyor hafiften hafiften. Size. Size var yani. Plakalara bakıyorum, her cinsten plaka var burada. Her cinsten plaka var. Tabii yaylı evlerimiz, bak kısım görüyor musun yaylı evlerinin güzelliğini?
Evet, evet.
Ama dumandan tam görünmüyor.
Tam görünmüyor.
Yaylı evi tam. E böyle tabii bu betonlaşmış böyle binalar da var ama e, asıl evler o yaylı evleri. Şimdi yanlarından geçtikçe de ne yaparız? Görüntüleriz. Çok farklı bir mimari özelliği var bu yaylı evlerinin. Tabii çok yeşil olduğu için de ne? İçler hep ot, efendim yürüme şeyleri. Çize olduğunda da ot ıslanıyor. Islandığı gibi de vallahi sizi de ıslatır. Hiç şansınız yok. İşte. Ya şu, şu mimariyi görüyor musun? Gel şimdi buraya bak. Sen oluk dedin, gördün mü? Bak karşıdaki şeyi. Ee, atmışlar oraya. Çok farklı bir Farklı bir mimari. Gerçekten çok farklı. Yani tamamen e, ağaçtan, ahşap, altları genellikle böyle taş, e, üstleri harduma, sac değil yani harduma aynı ahşaptan. Efendim, orijinalini ben söylüyorum tabii. Burada e, var yok onu bilemiyorum ben. Ama ben orijinal evleri şu an sayıyorum.
Bahçesini yapmış.
İnternet çekmediği için tabii buradan canlı veremiyoruz ister istemez. Ha, anda karalahana ekmişler. Gördünüz? Karalahana.
Evet.
Burada bitki florası çok ayrı. Ama kısmım da dediği gibi dağdan inerken olan bitki çeşitliliği burada yok.
Yok.
Onu da diyelim.
Müthiş.
Evet, burada o çeşitlilik yok.
İlk defa görüyorum.
Burada ısırgan, bayağı ısırgan var. Ama bir farklı bir ısırgan bu. <coughs> Ee, şu evi haber yapmıştım ben ihtiyarla. Rahmetli oldu. Acaba duran var mı o evde bilmiyorum ki. Acaba duran var mı o evde şu an? Evet. O evi haber yapmıştım. İçerisi çok güzel ahşap tamamen. Bak şurada üstteki.
Ha, çok güzel.
Ee, sahibi rahmetli oldu hacı. Bilmiyoruz artık duran var mı yok mu. Sevgili izleyenlerim, şu ana kadar henüz bir Allah'ın kuluna rastlamadım. Ee, kimse yok köyde. Herkes evine çekilmiş. Demek ki yiyip içip yatıyor aşağı kardeş. Öyle görünüyor. Sobalarda yanan da yok. Yani acaba köyde mi kimse yok diye de düşünmüyor değilim ama olmalı. Bu mevsim olmalı. <coughs> İleri gidelim mi? Yoksa üste doğru mu çıkalım?
Siz bilirsiniz, baktım
Tam da buradan ileride ne var daha ne yok ee, bilemiyorum ama geri dönmemizde fayda var.
Evet.
Öyle görünüyor. Ha, güzel bir ev burası.